Genel seçim hazırlıkları sırasında sosyal medyayı etkin bir şekilde kullanmaya başlayan M H P lideri Devlet Bahçeli bu kez de Facebook üzerinden sert mesajlar yayınladı. Hedefinde ise meclis başkanlığı sırasında M H P'nin geçersiz oy kullanmasını eleştirenler vardı. M H P'nin Facebook hesabı üzerinden partisine yönelik suçlamalara oldukça ağır bir üslupla cevap veren Bahçeli, ne ibretliktir ki H D P'yi yok saymamızdan rahatsız olanlar bizi eleştiri yağmuruna tutmaktadır.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli milletvekilleri kararlı bir şekilde seksen oyla desteklerini ortaya koymuştur. Bu destek devam edecektir.
Herkes meşrebine ve mayasına uygun konuşmaktadır.
Tur hangisi olursa olsun bu destek devam edecektir.
Ekranlarda, gazete köşelerinde uzatılan mikrofonlar da bize demokrasi dersi vermeye cüret edenler önce vicdan, aidiyet ve ahlak imtihanından geçmeyi denemelidir dedi.
Bu destek devam edecektir demek birinci şey, eğer salt çoğunlukla seçilmeyecek ise o zaman dördüncü turda Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne olacaktır.
Hiç kimsenin aklına ihtiyaçları olmadığını ifade eden Bahçeli, bayrağa sarılı şehit naaşlarını, şehit analarını, muhterem gazileri unutalım mı?
Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyaset anlayışı itibariyle meclisi terk etme, meclise girmeme gibi bir anlayış yoktur.
Emzikli bebeklerin vücutlarında açılan kurşun deliklerini aklımızdan çıkartalım mı?
Böyle bir usul yoktur. Meclise gireceğiz.
Köy ve karakol baskınlarını, yol kesmeleri, pusu kurmaları, mayınlı saldırıları olmuş bir kere diyerek hafızamızdan silelim mi diye sordu.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli milletvekilleri kararlı bir şekilde seksen oyla desteklerini ortaya koymuştur. Bu destek devam edecektir. Tur hangisi olursa olsun bu destek devam edecek.